Hadi al bakalım. Bir dakika.
Fatma abla. Fatma abla.
Kentimizdeki yetim çocukları hem bizim sponsoru olduğumuz Siirt'in yerli yetimleri, bunun yanı sıra Suriyeli muhacir yetimler ve bunlarla beraber terör mağduru bazı yetim çocuklarımızın da içinde bulunduğu bir etkinlik düzenledik. Aslında biz bu etkinliği karne etkinliği olarak önce düzenlemeyi hedeflemiştik. Sonra Ramazan olunca bayram şenliğine dönüştürmeyi karar verdik. Elhamdülillah şu anda şurada 150 çocuğumuz var, yetim çocuğumuz var anneleriyle beraber. Yine bizi burada yalnız bırakmayan milletvekilimizin eşi Mevda Hanım bizimle beraber. AK Parti Kadın Kollarından arkadaşlar bizimle beraber. Derneğimizin işte gönüllüleri burada bizimle beraber hem çocuklarımıza servis hem onları eğlendirme, güldürme noktasında. Çünkü bizim sloganımız Allah'a hamdolsun şudur: yetim gülerse dünya güler. Bayramda eğer yetimler eğlenirse, yetimler gülerse ancak bayram olur. Biz Müslümanlar olarak diyoruz ki işte ömrümüz, hani yaşantımız Ramazan olsun ki finali bayram olabilsin. Biz Ramazan'ı sadece bir aydan ibaret değil, arzuluyoruz ki her günümüz yetimlerimizle ilgili, ondan sonra hassasiyet göstermemiz gereken gruplarla ilgili Ramazan hassasiyeti, finali de bayram sevinci olsun.
Ben de boyama kitabı istiyorum.
Tamam. Okula gidiyor musun sen? Kaça gidiyorsun? Gel buraya.
Betül.